Merhaba, ben Müşteri Hizmetleri Departmanı'ndan Adil Özkan. SentezLIVE Shop Zincir Mağaza Eğitimleri sunumuna hoş geldiniz. Bugün sizlere SentezLIVE Shop satış ekranı ayarları ve SentezLIVE Shop satış işlemleri hakkında bilgiler verip uygulamalar gerçekleştireceğim. Satış ekranı ayarları parametreleri. Parametre ekranında mağazalarımızın çalışma şekline göre sadece gerektiği kadar iş kuralı tanımlanır. Bu sayede programın çalışma şeklinde ihtiyaçlarınız doğrultusunda farklılıklar gerçekleştirebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse müşteri kartı tanımlama işlemini satışın başında veya sonunda gerçekleştirebilirsiniz. Mağazalarınızda oluşturulan müşteri kayıtlarını akıllı kod mantığı ile birbirinden ayırt edebilirsiniz. SentezLIVE Shop satış modülünün özel mimarisi ile kullanıcılar tek ekranda satış işlemlerini kolaylıkla girmesinin yanı sıra tahsilat işlemleri ve dövizli tahsilat işlemleri gerçekleştirebilirler. Bununla birlikte işletmenin belirlemiş olduğu kampanya ve promosyonları sade ve hızlı bir şekilde satış işlemine ekleyebilmektedirler. Şimdi SentezLIVE Shop satış ekranı ayarlarına uygulamalı olarak değineceğim. SentezLIVE ayarlar kısmı içerisinde <clears throat> parametreler içerisinde satış noktası parametrelerine gelerek müşteri kodu ön değerini belirtebilirsiniz. Yeni müşteri ön kodu değeri vererek de aritmetik olarak bir sıra içerisinde gelen müşterilerin sırasıyla artmasına neden olur. Müşteri takibi seçeneği müşteri kodu ön değeri satış işleminde kullanılmayacak. Yeni müşteri girişine detaylı ekran açılsın. Müşteri sorgulama gibi seçenekleri işaretlersek eğer müşteri takibi yapıldığı zaman müşteri sorgulama zamanı sipariş başlangıcında ya da sonunda müşteri sorgulama zamanını aktif edebilirsiniz. Bir satış işlemi sırasında sipariş başlangıcında müşteriyi sorgulayabilir ya da sipariş bitiminde müşteriyi sorgulayabilirsiniz. Kullanıcı güvenlik süresi. Buraya belirttiğiniz süre içerisinde Burada belirttiğiniz süre içerisinde örnek vermek gerekirse 5 saniye belirttiğimizde 5 saniye sonrasında program ilgili parametrelerden programdan çıkışta bilgisayarı kapat, her satış işlemi sonrası şifre sorulacak gibi parametrelerden ayarlayabilirsiniz. Malzeme bölümünde <clears throat> ürün fiyatı başlangıç kodları, negatif stok, mal kabulü, merkez cari hesap kodu alanlarına belirteceğiniz negatif stokta negatif stok düştüğünde devam et, uyarı ver ya da izin ver gibi seçenekleri aktif ettiğinizde program ona göre tepki verecektir. <clears throat> Müşteri değiştiğinde ürün fiyatları güncelle, soru yanıt şeklinde parametreyi seçer iseniz <clears throat> fiyatı güncellemeden önce size soru soracaktır. İkram, iade, imha açıklama takibinde ise siz ikram, iade yaptığınız zaman bu alanı aktif eder iseniz pencereyi serbest ya da zorunlu hale getirebilirsiniz. Pencereyi serbest bırak seçeneğinde kullanıcıya kalmış olarak bu alanlar açıklama yazılabilir. Zorunlu kılınırsa eğer açıklama alanı <clears throat> zorunlu hale gelecektir. Belge no takibi yapılacak seçeneği aktif edilirse belge numarası <clears throat> her seferinde seçilecektir. Belge no'yu kullanıcı bazında da yapabilirsiniz. Belge no kontrolü yapılacak seçeneğini aktif eder iseniz belge no'sunda aynı belge numarasından tekrardan satış girmenize izin vermeyecektir. Hesap kısmında ise cari hesaba aktarılacak butonunu seçer iseniz istediğiniz tutarı cari hesaba direkt aktarabilirsiniz. Bakiye olarak aktarabilirsiniz. Hesap nakit olarak kapatılacak seçeneğini de seçtiğiniz anda her seferinde hesabı otomatik olarak nakit olarak kapatacaktır.
Döküm kısmında ise sizin sattığınız ürünlerin fişlerini post cihazlarından çıkartmak için yazdırma şeklini dizayn kullanacak seçebilirsiniz. Doğrudan yazdırma şekli ise doğrudan yazıcıya gönder seçilerek fişi yazdırabilirsiniz. Dilerseniz şimdi Live Shop ekranına uygulamalı olarak geçebiliriz. Live Shop ekranında barkodlu veya listeden seçim olarak ürün sıcak satışı başlatabilirsiniz. Barkodu okuttuğunuz anda şu bölüme barkod numarası ve ürünün ismi gelecektir. Ürün listesinden ürünü de seçebilirsiniz. Filtre alanından ilgili süzmeyi yaparak ürününüzü ekrana getirebilirsiniz. Ürünü seçtiğimiz zaman bir varyant seçimi var ise buradan varyantını belirtebiliyoruz. Seçtiğimiz anda ekrana ürünün resmini kullanmak ister iseniz ürünün resmi olarak ekranda gözükecektir. Birden fazla ürün seçtiğiniz takdirde ürünlerin ödemesini parça parça da alabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse 90 TL'sini nakit, 200 TL'sini banka, 300 TL'sini ise debit kart olarak alabilirsiniz. Hesap kapat dediğiniz takdirde de ürünün satışını gerçekleştirmiş olursunuz. Ekrana ayarladığımız parametrelerden dolayı satış fişini yazdırmak istiyor musunuz diye bir soru gelecektir. Evet'e basarsanız bu fişi yazdırırsınız. Eğer ürünü sattığınız anda yanlış bir seçim yaptıysanız ve fiyatın yanlış olduğunu farkına vardıysanız düzeltmeler yapılabilir. Örnek vermek gerekirse <clears throat> 90 TL'sini nakit, <clears throat> Ödemeleri aldıktan sonra nakitin yanlış olduğunu karar verdiğiniz anda bu ödemeyi alt taraftan seçip silebilirsiniz. Daha sonra bu 90 TL'yi hediye çeki olarak değiştirebilirsiniz. Bu ürünle ilgili indirim yapmak istiyorsanız eğer, ilgili ürüne tek bir indirim yapmak istiyorsanız, yani seçili olan üründe indirim yapmak istiyorsanız indirim oranına basıp <clears throat> ilgili indirim oranını buradan yazarak indirim oranı seçeneğine basıyorsunuz. Daha sonra burada %10'luk bir indirim uyguladığını görüyorsunuz. Genel toplam üzerinden. Bu indirimi tutar bazında da yapabilirsiniz. İndirim tutarına bastığınız zaman direkt alacağı kapatır ve indirilmiş tutarı ekrana getirecektir. Plasiyer butonundan ilgili satışçının ismini seçip değiştirebilirsiniz. Buradan ürün miktarını da belirleyebilirsiniz. Fiyatına da yetki çerçevesinde müdahale edilebilir. Eğer satış esnasında bu işlemi müşteri alışverişine devam ediyor ise diğer işlemlerden bu işlemi askıya alıp başka bir müşterinin satışını gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra bu satışı gerçekleştirdikten sonra Tekrardan önceki müşteriye askıdan geri al diyerek dönebilirsiniz. Burada hesap kapat diyerek bu işlemi sonlandırabilirsiniz. İade ekranında ise aldığınız iadeleri iade butonuna basarak iadesini gerçekleştirebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse bu ürünü iade almak istiyorsanız iadesini nakit ya da ilgili ödeme tiplerinden gerçekleştirebilirsiniz. İade alırken belge numarası ayarladığımız parametrelerden zorunlu halde olduğu için belge numarasını girmek zorundasınız. Daha sonra hesap kapat diyerek iade işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kasa butonundan ise <clears throat> kasa giriş işlemleri ve kasa çıkış işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Kasa giriş işlemlerine ilgili kasaya gireceğiniz tutarı klavyeden girerek gerçekleştirebilirsiniz. Kaydet dediğiniz takdirde kasaya girmiş olduğunuz miktar kasaya giriş olarak gözükecektir. Kasa çıkış işlemleri de aynı şekilde yapılmaktadır. Kasa çıkış işlemlerinde de yine aynı şekilde yeni diyerek ne kadar miktarda para çıkılıyorsa ve gideri buradan da seçilebilir, masraf tipi kaydedebilirsiniz.
Kullanıcı değiştir butonundan ise program tekrardan ilk başa dönerek farklı bir kullanıcı ile giriş yapılabilir. Yeni müşteri butonunda ise yeni gelen müşterilerinizin kodu, kaydını gerçekleştirebilirsiniz. Adını, vergi numarasını, cep telefonunu, cari hesap türünü, adresini girerek kayıt edebilirsiniz. Müşteri değiştir derseniz eğer mevcut müşteriyi satış esnasında buradan değiştirebilirsiniz. Müşteri ara butonundan ise ilgili müşterilerinizi filtreden süzerek getirebilirsiniz ekrana. Tarihçede ise sizin bu müşteriyle ilgili daha önceden ne aldığını, hangi zamanlarda aldığını, ne kadar aldığını takip edebilirsiniz. Bugünkü eğitimin sonuna geldik. Sorularınız varsa alabilirim.